Limon ile Pırpır başlıyor arkadaşlar.
Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Görüşmeyeli biraz uzun zaman oldu değil mi? Farkındayız. Ancak sizlere yepyeni bir peygamber hikayesiyle geldik. Arkadaşlarımıza biraz ipucu verelim mi Pırpır, ne dersin?
Tabii verelim Limon. Bu çok büyük bir gemi yapan peygamberin hikayesi. Sanırım bazı arkadaşlarımız biliyor. Nuh Peygamber.
Evet. Nuh Peygamber. Hadi o halde Nuh Peygamber'in hikayesini dinlemek üzere çok eski zamanlara kelebek kanadımıza binip yolculuğa çıkalım. Nuh Peygamber çok yumuşak kalpli, merhametli, çok iyi kalpli bir insanmış arkadaşlar. Allah'ı çok severmiş. Yalnızca ona ibadet eder, yalnızca ona inanırmış. Ancak onun kavmi, yani onun halkı maalesef elleriyle yapmış oldukları putlara ibadet ediyorlarmış. Onlar Allah'ı unutmuşlar. Üstelik iyilik yapmak, yardımlaşmak gibi özellikleri de maalesef unutmuşlar onlar. İnsanlar bencilmiş. Yalnızca kendilerini düşünür, kendileri için yaşarlarmış arkadaşlar. Hatta maalesef zengin olanlar fakirlere yardım etmeleri gerekirken onları küçümser, onları aşağılarlarmış. Birlik, beraberlik sanki bu toplumu terk etmiş gibiymiş.
Ne? Zenginler fakirlere yardım etmeleri gerekirken bir de onları aşağılıyorlar mıymış yani?
Maalesef Pırpırcığım, öyleymiş.
Ama insanların durumu ne olursa olsun onları sadece insan olduğu için sevmemiz gerekmez mi?
Harika Pırpır, çok güzel bir şeye değindin. İnsanların durumu ne olursa olsun, ne düşünürse düşünsün, ne giyinirse giyinsin insanlar, neye inanırsa inansın, her zaman onlara saygı göstermeli ve insanları hiçbir şekilde ayrımcılık yapmadan sevmeliyiz. Maalesef o dönemdeki insanlar böyle güzel şeyleri yapmazlarmış. Yanlış ve kötü yollara sapmışlar. Ve bizim çok yüce, çok merhametli olan Allah'ımız, insanlar böyle yanlış yollara saptığı zamanlarda, kötülükler yaptığı zamanlarda onlara bir uyarıcı, yani bir peygamber gönderirmiş. Peygamber onlara iyiliği gösterir, güzellikleri gösterir, doğru yola iletirmiş. Ve bu peygamber tıpkı kendileri gibi yürüyen, yemek yiyen, konuşan ve uyuyan bir insanmış. Yoksa insan olmazsa diğer insanlar o peygamberin rehberliğini ve örnek olmasını kabul etmezmiş ki. İşte o dönemde Allah o kötü insanlara Hazreti Nuh peygamberi görevlendirmiş.
Nuh peygamber onlara iyilikleri, güzellikleri, doğruları anlatmış. Allah'ı anlatmış onlara. Çok uzun yıllar sabırla Allah'ı anlatmış. Demiş ki, ey halkım, bizi yaratan, ağaca, kuşa, böceğe can veren, her dediğimizi duyan, her derdimizi ve her mutluluğumuzu bilen bir yüce yaratıcımız var. Gelin, gelin bu putlara ibadet etmekten vazgeçin demiş.
Ve bunları karşılaştı herkese, bazen kalabalıklara, bazen tek bir kişiye, bazen gizli gizli, bazen herkesin önünde. Ama ne olursa olsun güzel yüzlü ve tatlı dilli olmaya çalışmış.
Evet, Nuh peygamber çok uzun zaman boyunca sabırla ve nazik bir şekilde insanlara Allah'ı anlatmış. Ancak onca uğraşa rağmen ona çok az insan inanmış sevgili dostlar. Nuh peygamber bu duruma üzülüyormuş ama yine de sabırla anlatmaya devam ediyormuş. Öyle ki onu gördüklerinde kötü insanlar kulaklarını tıkıyor, yollarını değiştiriyorlarmış. Biliyor musunuz sevgili dostlar? Hani bizim nur yüzlü, gül kokulu mübarek peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz var ya. İşte onun zamanında yaşayan kötü insanlar da Hazreti Muhammed peygamberimize deli diyor, onun sözlerini yalanlıyorlarmış. Tıpkı Hazreti Muhammed'in sözlerini yalanladıkları gibi Hazreti Muhammed'den çok önce yaşayan bu Nuh peygamberi de onun kavmi yalanlıyor, ona deli diyorlarmış. İçlerinden bazıları şöyle demiş. <laughs> Bak bizim tanrılarımız yanımızda. Onlara dokunabiliyor ve onları görebiliyoruz. Hadi sen de anlattığın şu Allah'ı göster de bize. <laughs> Görelim de inanalım o zaman. <laughs> Diyorlarmış. Ancak Nuh peygamber sabırla şu etrafınıza, şu güzelliklere bir baksanıza. Bu güzellikleri kendini bile koruyamayan şu heykeller yaratmış olabilir mi hiç? Demiş.
Onlar üstlerine bir kuş konsa, hatta kuş pislese buna bile engel olamazlarmış.
Evet, onlar asla yüce olamaz, tanrı olamaz. İnsanları doğruluğa ve iyiliğe ulaştıramazlarmış. Ancak kalpleri katılaşan kötü insanlar Hazreti Nuh peygambere inanmamak için türlü türlü bahaneler uyduruyorlarmış. Hazreti Nuh'a demişler ki, yani sen de bizim gibi sıradan basit bir insansın. Allah neden seni peygamber olarak görevlendirsin ki? Biz atalarımızdan böyle bir şey görmedik, duymadık. Yo yo, sen peygamber olamazsın demişler.
Atalarından böyle duymuşlar çünkü. Pırpır, sana bir soru. Hatta sevgili arkadaşlar size de bir soru geliyor. Hadi bakalım. Sence ve sizce atalarımızın yani büyüklerimizin her söylediğini düşünmeden, akletmeden, her sözlerini taklit etmek, yaptıkları şeyleri taklit etmek nasıl bir şey? İyi bir şey mi, kötü bir şey mi sence?
Bir düşüneyim. Ya, yani bence kötü bir şey. Ya ataların yaptığı şey kötü bir şeyse tabii büyüklerimizin sözünü dinlemek, onların dediklerini yapmak güzel bir şey. Ama bunları düşünmeden körü körüne uygulamak bence kötü. Çünkü Allah bize akıl vermiş. Tıpkı İbrahim Peygamber gibi düşünmemizi istemiş.
Evet, harika Pırpır, çok güzel söyledin. Evet, Allah bize akıl vermiş, akletmemizi ve düşünmemizi istemiş. Elbette büyüklerimizin sözlerini dinlemek, onların tavsiyelerini uygulamak çok önemli sevgili dostlar. Ama yine de her zaman bize söylenen sözleri düşünmeli ve akıl süzgecimizden geçirmeliyiz. Maalesef o kötü kalpli insanlar işlerine geldiği gibi kabul edermiş her şeyi. Atalarından böyle duymamışlar diye bahane öne sürerlermiş. Ve bir gün şehrin en zenginlerinden birkaç kişi Hazreti Nuh peygamberin yanına gelerek ona ilginç bir teklifte bulunmuşlar. Demişler ki, sana inanan insanlar içimizdeki en fakir, en değersiz insanlar. Biz üstün ve varlıklı insanlarız. Bu durumda sana inanamayız demişler. Ve ardından devam etmişler. Ya da sana inanırız ancak bir şartımız var. Hani sana inanan şu fakir ve zavallı insanlar var ya, sen onları yanından kov. Evet kov. Eğer kovarsan o zaman sana inanırız. Yani dediğimiz gibi biz varlıklı, zengin, üstün insanlarız. Toplumda bir yerimiz var canım bizim. Onlarla aynı yerde bulunamayız. Evet, sen onları kovarsan o zaman senin anlattığın Allah'a inanacağız demişler. Peki Pırpır, sence Hazreti Nuh onların teklifini kabul etmiş mi?
Yani bence etmemiş. Çünkü o çok iyi kalpli, güler yüzlü bir peygamber. Neden Allah'a inananları yanından kovsun ki?
Aferin Pırpır, çok güzel. Hazreti Nuh peygamber sözlerinde gerçekçi ve samimi olmadıklarını anlamış. O kötü adamların amacı Hazreti Nuh peygambere inanan çok az insanı da yanından uzaklaştırıp Nuh peygamberi yalnız bırakmakmış. Nuh peygamber onların amacını anlamış. Ama yine de nazikçe ve kibarca onlara cevap vermiş.
Ben Allah'a inananları asla yanımdan kovmam. Kovarsam ben de kötülerden olurum demiş.
Evet, Nuh peygamber yanındaki inanan insanları asla yanından kovmamış.
Bu duruma çok sinirlenen kötü insanlar, artık yeter. Bu saçmalıklarını daha fazla dinleyemeyeceğiz. Eğer bu saçmalıklardan vazgeçmezsen seni taşlarız ve şehrimizden kovarız diye tehdit etmişler Hazreti Nuh peygamberi sevgili dostlar. Hazreti Nuh peygamber bu duruma çok üzülmüş. Ancak yine de çok sabretmiş, Allah'a dualar etmiş. Onlara hiç kötü söz söylememiş. Kötü insanlar Nuh peygambere çok fazla kötülük yapmış, onların canını yakmış. Onların derken Hazreti Nuh'un ve Hazreti Nuh'a inanan insanların. O kadar uzun yıllar böyle mücadele etmiş ya Hazreti Nuh peygamber. Ne kadar mücadele etmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Tam 950 yıl boyunca böyle mücadele etmiş.
Ne? 950 yıl mı?
Evet, Kur'an-ı Kerim'imiz bu durumu şöyle ifade eder. 1000 yıldan 50 yıl eksik kaldı diye geçer Hazreti Nuh peygamber için Kur'an-ı Kerim'de.
Yani 950 yıl.
Evet.
İnsanlar o dönemlerde çok uzun yıllar yaşıyorlarmış. Çok ilginç değil mi arkadaşlar?
Evet, çok uzun yıllar bu şekilde geçip gitmiş sevgili dostlar. Ve bu duruma çok üzülen Hazreti Nuh peygamber ellerini göğe açıp Rabbine, Rabbim görüyorsun ya ben elimden geleni yapıyorum ama yine de bana inanmıyorlar demiş Hazreti Nuh peygamber. Bunun üzerine Allah inananların artık huzura kavuşması, bu dünyada rahatlaması için Nuh peygambere kocaman bir gemi yapmasını söylemiş.
Ta o dönemlerde marangozluk, mimarlık, mühendislik gibi bilgilerin gerektirdiği kocaman bir gemi yapacakmış Nuh Peygamber.
Evet.
Bu çok büyük bir olaymış. Tabii ki de Allah'ın yardımı gerekiyormuş. Ve tabii ki Allah Hazreti Nuh'a gemiyi nasıl yapacağını öğretmiş. İnanan insanlar gemi inşası için günlerce ağaçlar kesmiş, odunlar taşımışlar. Ve inanmayanlarsa Hazreti Nuh'la dalga geçiyormuş.
Evet. <laughs> Nuh'a bakın. Şimdi de marangozluğa başlamış. Ne o? Gemiyi karada mı yüzdüreceksin? <laughs> Gemiyi yüzdüreceğin sular nerede? Diye dalga geçiyorlarmış. Ancak Hazreti Nuh ve inanan insanlar sabırla ve titizlikle söylenenlere aldırmadan geminin yapımını tamamlamış.
Artık inananlar huzura kavuşacakmış sevgili dostlar.
Ve bunun için Allah Hazreti Nuh'a yeryüzündeki hayvanlardan bir erkek bir de dişi alarak gemiye koymasını söylemiş. Hayvanlar gemiye bindikten sonra inanan insanlar da gemiye binmiş. Artık büyük günün belirtileri yavaş yavaş gelmeye başlamış. Yeryüzünden sular fışkırmaya başlamış. Ardından bulutlar gökyüzünü kaplamış ve şiddetli bir yağmur yağmaya başlamış. Ama bu yağmur sanki yağmıyor da bardaktan boşalıyor gibiymiş. Geminin bütün kapakları sıkı sıkı kapatılmış. İnanan insanlar artık güvendelermiş.
Evet, yağmur günlerce yağmış. O kadar çok yağmış ki arkadaşlar, her yeri sular kaplamış. Dağlar bile sular altında kalmış. Hazreti Nuh'un kocaman gemisi sularda güvenle yüzüyormuş.
Ve sonunda Allah, ey gök suyunu tut, ey yer suyunu yut diye emretmiş. Ve yağan yağmur birden durmuş. Ve pırıl pırıl bir güneş yeryüzüne ışıldamış. Sular yavaş yavaş çekilmiş ve gemi Cudi dağının üzerine oturmuş. Sular tamamen çekilince de Allah Hazreti Nuh peygambere artık güvenle gemiden inebilirsiniz demiş.
Evet, artık inanan insanlar güvendelermiş. Gemiden yavaş yavaş inmişler. Yeryüzündeki canlılar, çiçekler yeniden gülümsemeye başlamış. İnanan insanlar ve hayvanlar Allah'a bolca şükretmişler sevgili dostlar. Ve bu tertemiz dünyada birlik, beraberlik, mutluluk ve huzur dolu bir yaşama başlamışlar. İşte Hazreti Nuh peygamberin hikayesi de böyleydi sevgili dostlar. Bolca sabır ve şükür vardı içinde. Bizler de Hazreti Nuh gibi karşılaştığımız zorluklara karşı sabretmeliyiz ve güçlü olmalıyız. Bir sonraki peygamber hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Limon ile Pırpır sona erdi arkadaşlar.